Biraz annem
Videoya çıkarsın.
Ha.
Kızartacağım. Eti pişireceksin, sosu fırına koyacaksın.
O yedi ama o unun tadını istemiyor kendim.
Beşamel sos.
Beşamel sosu kaşar sandı.
Beşamel sos sütüne şey işte.
Onu almış yiyemiyor. Un kokuyor dedi de.
Ben Süt.
Anneannem de Ben de seviyorum ya.
Beşamel sosunu ben de aşırı Beşamel sos sütüne şey. Aşırı severim. O beşameli ben yapamıyorum ya.
Ben
Çok mutlu şu an biliyor musun?
Yapamıyorum.
Çıkıyor.
Markaya giriyor mu?
Bir tane yumurta, ben hiç yumurta katmazdım.
Yok yumurta kat. Kaşar da katıyormuş benim ay.
Bu abi, bu abi iki tane yumurta kattı sanırım içine.
Onun kaşarı.
Un, süt.
Hmm. Ben çok seviyorum beşameli ya.
Yumurta kattı.
Paketten
Yağ ile unu süt.
Bilal geldi.
Süt İki tane Ne?
Bir, o mu ama? Herhalde. İnşallah odur.
Sen misin o de?
Tabii beşamel açıyor.
Gel.
Eğer
Bilal ya geldim mi yazayım?
Geldin mi?
Severim.
ama o açıyor, o cıvıtıyor.
Süt olduğu için
Ben koy, süt koyuyorum zaten. Ben de süt un.
Ha, hazır yap.
Tuz bir de işte fırına saracaksan eğer kaşar rendeliyorsun. Kaşar yok. Ha bu dediğini de kimi de ben dün videoda izledim. Hani saray kebabı diye yazınca.
Dur çıkmasın da.
Yufkayı dörde böyle e, derin çorba kaseleri oluyor ya.
Tamam. Hadi ben hazırım.
Ya yine.
Onu da içine koyuyor malzemesini, onu da yani.
Ne yazıyor?
Yufkalısını yapıyor.
Ha.
Hadi Bilal ya, hadi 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 Bilal ya.
Hayır orada.
Geldin mi Bilal ya?
Sen bolcama döküvereceksin ki kolay.
Borcam
Bilal ya. Muhammed Yağız yapmış ay kurban olayım.
Bolcama önce alta eti yapacağım, üstüne koyacağım patlıcanlarla.
Hayır anlamadım.
Oğlum bu mu lan?
Hayır, Bilal değil.
Saracağım. Bak şimdi eti dedim şeklinde soteledim değil mi?
Sauf Fidanlı.
Ha.
Patlıcan patatesi biber de kızarttım değil mi?
Oğlu yardımmış
Kızart.
Gür Emir Gürbüz bu. Bu olabilir mi?
Seni iki kaşık
acaba?
Geldin mi?
beşamel sosu harmanlıyorsun.
Sen misin de? Ay biri geldi hadi.
Geldin mi yazayım?
Dört kişi.
Oo. Ben hazırdayım, gel.
Öyle mi? Patlıcanları da beşamel sosun içine mi katacağım?
Eti, patlıcanı, patatesi
Hadi. Bak biri daha geldi. Hadi.
Din.
beşamel sosu
Ben hazırdayım zaten. Geldin
Harmanlayıp tabaklara kalıp çıkaracağım.
Açıldı.
mi?
döşe, tesbihe döşedikten sonra beşamel sosu.
Aman e, aha, kalıp çıkartma, tespihe döşeyiver, kestim
Oha.
İnşallah gelmiştir ya.
koyuver baklava.
Serin
Ya Bilal ya ya. Keşke gelebilsen. Abonem. Lan bu abonem kesin lan, böyle yapıyor.
Kesin. Bak bunlar da.
Bir şey isteyebilir miyim?
Bu abonem değil bence ya. O aboneme benzemiyor.
Şeyi seni takip etsin.
Bu
Ee, İkra'ya de takip et o Yağız Alp'i YouTube'da.
Ben takip edemiyorum. Babam izin vermiyor.
Yo yo.
anne.
Normalde takip ederim ama takip izin vermiyor.
Yo Yağız Alp'i takip edeceğim. Yani YouTube'a ismini yazacaksın Yağız Alp'i takip
Anne abonem şu an
Evet evet.
edeceksin.
videoma katıldı.
İyi.
Galiba yani. Evet arkadaşlar, galiba bir abonem katıldı videoya.
Geliyorum. Beni bekle. Tamam.
Emin değilim. Bilal ya bir şey söylesen ya, şurada chatte gözüküyor.
Üç kişi.
Geldin mi yazdım ya, bir cevap ver. Çocuk.
Herhalde oyunda diye. Kes.
He doğru. Ama gelmemiş de olabilir.
Hayır, o, oyunda olmasa yapar.
Evet.
Giderken gördüm ben de.
İş, gerçekten videoya çıktı lan galiba. Yorum atarsa biliriz.
Gideceksen Gülten diyor bırak Osman.
Bu arada arkadaşlar şu an e, şey yapıyoruz.
Gülten'in oraya oradan
Evet, oho bunlar.
Gülten ne diyor kız?
Oo, Bilalya'nın arabasına bak, bineceğim.
Bekle beni bekle beni bekle beni.
Bilalya beni bekle.
Beni de bekle.
Ha, daha içik aldım ben. Bir
Bilalya. Bilalya. Ben geliyorum Bilalya, bekle.
Ben de geliyorum. Bekle. Şuna bineceğim.
Bil bin bin. Bize bin bize bize. Oye.
Geliyorum bekle.
Bilalya. Oye. Oye.
Beni bekle.
Bilalya'yla. Bilalya'nın arabasını mı çalsam lan? Güzel arabaymış.
Ya beni beklemiyor.
Ya.
Ya ben niye bek biz ben kontrol etmiyorum.
Daha doksan yedi üç olasın öyle gidiyor.
Bilalya yapıyor.
Ecik senin ne?
Bilalya sen değilsen özür dilerim. Hiç fark etmedim seni. Ne kimsin nesin ne anlamıyorum yani.
Beni bekle.
Galiba abonem olan Bilalya'sın sen.
Hadi kızım şarjımızı alalım gidelim hadi.
Dur. Ya anne.
Bitti sen.
Biraz daha.
Biraz daha diyor çocuk ya. İzin aldın mı biraz daha. Hadi kızım.
Anne dur, oyun oynuyorum.
Çok iyi anlaştınız vallahi, helal olsun size. Ama niyetim Oynayacak oyun buldular çünkü.
Anne ya. Ben çıkıyorum.
Koltukta daha oturun biraz daha diyor.
Ben çıkıyorum.
yirmi dakika daha diyor.
Gel Bilalya. Bilalya.
Bari
Bilalya. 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 Bilalya.
Karnıma bir şey oluyor.
Bilalya.
Bana ben de öyle.
Yok düşüş.
Aa, Allah razı olsun.
Yok.
Of. Başımı bir onarayım da ben de gideyim.
Ya hayır gitmek istiyorum. Nasıl gideceğim? Anne bekle geliyorum.
Hadi.
Ay.
Gülten abla gideyim gideyim. Bağırma kız, sesin çıkıyor bunlardan.
Şöyle kapat çıkarsın. Hadi hadi.
Bir daha da gideyim diyor. Bu kadar mı? Kalema. Bak.
Anne ama şimdi çıkacağım ev şeyde.
Bakayım ne var bizim oyunda, tamam mı?
O çıktı.
Çık Sessiz gidiyor mu?
Al anne şunu.
Video mu çekiyor?
Anne sessiz ol.
Sana mı? Ha. Gidiyor bak. Gidiyor. Kaç geçiyordu bebeğim, onu telefona bakıyordum.
Evet. Böyle katılmak isteyenler denk geldi tabii ki.
Bebeğim.
O bilmiyordu video yapacağımı. Katılmak iste fark et denk geldi ona.
Ha. Yok dur dur.
Bazen siz de bazı canlı yayınlarda oluyorum.
Hadi gidelim.
Siz de yapabilirsiniz yani. Böyle bazı canlı yayınlara bakın.
Şiştik şiştik. Her şeyi valla. Ya şey
Mesajlarda benim şeyim
Yürüyüşe gideyim
kahvaltı
varsa
dediydik kız, yürüyüşe ne?
kahvaltım tatlılıydı.
o benimdir.
Bir de kadayıfı niye uğraştım?
Ben varım.
Nasıl da? Onu da yedik, onu da yuttuk, her şeyi yuttuk.
İyi güzel olmuş. Daha ne isteyen tatlının yanına boş ver yedik.
Kahveni. İşte boş ver diyor.
Ben özlemişim.
Benim göz vurdu vallahi, uykum geldi. Var yattığım bendekiydi.
Nurten abla beni ayılamadım. Oku oku anca ayıldım.
He?
Kız ya uyuyacağım. Siz sessizlerim ne Video çekiyorsun ha.
Daha zari markete uğrayacağım. Üç saatim kaldı. Üç saatim sabah. Her şey için
Heh tamam.
Ayaklarınıza sağlık. O bir daha bekleriz.
Seni bekliyorum hadi.
Açacağız aç.
Açtım anne. Açık.
Bizim çenemiz video çek.
Evet. Şimdi onu takip ediyorum.
Abla tencereler burada mı?
Hadi Allah damatını göstersin. Hadi görüşürüz.
Bilmem anahtarı nerede?
Yapardım normalde de Bilal ya, özür dilerim seni bek. Ya oho ya. Geldim ben.
Nerede ki bunun siyah çantası?
Harika. Hop aldım.
Anne senin anahtarına ne oldu? Anne. Anne senin anahtarına ne oldu?
Bilal ya, Bilal ya, katıldın galiba buraya. Ehe Bilal ya, Bilal ya. Bilal ya galiba bu. Gel, gel buraya gel, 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 gel. Gel. Evet. <laughs> Bobi, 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 be ya. Bi, Bobi, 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 Bobi. Bobi, bi, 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 Bobi, Bobi, bi, Bobi, bi, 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 bi. Bi. Hmm. Hmm. B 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 B. Evet, iyi. Bilal ya özür dilerim ama bunu yapmak istiyorum. Buraya da bir tane kale. Buraya bir tane top. Bu tane buraya. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Ve bunu. Hadi hadi hadi. Hadi yavrum hadi hadi. B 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 B. Evet. Bilal ya. <laughs> Şimdi Bilal ya bir şey sordum. Bilal ya. Şimdi sen pro olan mısın, noob olan mısın? Şimdi noob demeyeyim de. Şimdi yapamayan mısın, yapan mısın? Onu soruyorum mesela. Noob musun, pro musun yani öyle. Hangisisin? Şu benim geçen video atmıştım bir tane. Ona ben ondaki ben. Ha tamam. Açıldığına göre artık Bilal ya. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop. Evet.
Hemen bir reklam izlemeyeceğim tabii ki. Hemen bekleyin. Hah. Hı. Taktik bu, taktik. Hem canınız oluyor hem de sizin beklemenize gerek kalmıyor. Mamile. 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 Allah Allah, nerede lan o? Evet. <laughs> Bekliyor. Onlar bekliyorum şu an. Bunlar burada değil. Bekliyorum. Mamile. Mamile. Mami. Eh. Bir tane emojin var. İsmini böyle yazıyor. Böyle yapıyor. Onu yapınca sesi böyle oluyor. Hemen göstereyim o emojiyi. Şu sesini biraz aç. Aç.
Bu buradan mı geliyor?
Heh.
Aa.
Gördünüz mü?
Şimdi bak gerilere gideceğiz ama. As. Bakayım. Bak burada da sıfır kişi var. Nerede o zaman?
Evet, hemen döneceğim dedi. Bekliyoruz.
Hı?
Hadi be, hadi hadi hadi. Hadi ne olur gelin. Ay geliyorlar geliyorlar. Bizi bekle, bizi bekle Bilal ya, bizi bekle Bilal ya, sen misin? Bizi bekle.
Vallahi canlı yayını çekiyorum.
Bilal ya, Bilal ya,
Vallahi vedalaşma fotosu olacak.
Bilal ya.
Ya neden orada?
Sen miydin? Söyle.
Neyse veda yani yetişebilen vedalaşma fotosu olacak.
Videoyu attığımda söylesene. Mamiye.
Maalesef.
Vallahi ben burada kalıyorum. Ben böyle kalıyorum. Ben böyle öylesine geziyorum vallahi.
Canlı yayın bitti maalesef ki. Çok duramıyoruz.
Bir yere o şeyi bulmaya çalışacağım.
dört saat sürer dedim ama maalesef.
Burası kale.
Vallahi yetişince vedalaşma fotosu için. Gafur iki yüz seksen yedi fan geldi.
Dur Bilaliya'ya sorayım.
Vedalaşma fotosu için. Vedalaşma fotosu maalesef.
Ya.
Yok, vedalaşma fotosu yapacağız.
Geldin mi?
Geleneksel. Tamam.
Geldim mi diye.
Hadi bay.
Bilal ya.
Ayrıldı.
Bilal ya.
Canlıyı çok uzatmadan keseceğim de. Yani yarın yani belki canlı yayın gelir. on dakikalık ama yani o kadar uzun olmayacak bu kadar. Neyse bay bay.
Ya Bilal ya'yla nasıl başka şey yapabilirim ki? Ha, video yaptığımda şey yapalım. Tayfun, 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 Tayfun. Nereye açtın öyle Tayfun? Takan, Sakarya.
Hop. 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 Boy. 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 Ha? Gemi, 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 gemi. Aa, geldim gemiye. Aha. Şanslıyım gemiye. Bunların içi, aa, bunların içinden geçiyor. Oyun kuralları yok. <laughs> Oy. Bana bak. Aha. Vallahi ben direkt şey açacağım. Gidelim ya, başka şeyler yapalım. Çok çektik bu bölümden, değil mi? Karışık bölüm olsun bu da. Bilal ya, inşallah bu sensindir. Yoksa yanlış kişiyle oynadım sanırım. Sen, özür dilerim seninle oynayamadıysam da. Tamam mı? Ama gene de seninle bir ara oynarım. Bir canlı yayında karışırsak, karşılaşırsak. Bilal ya, hatta ben bir ara canlı yayın açarsam sen gel adını yaz. Ben de ne olduğunu öğrenip senin geldiğini anlayayım, tamam mı? Bilal. Tamam. Bütün ama, ama ben ne zaman canlı, nasıl canlı yayın açılıyor? Bilen var mı? Çok hızlıyım. Evet. Hemen atlayalım. Ben bir dakika geliyorum. Kim anne? Gel.
Want to crush that level two thousand boss? Step one, pick the Imugi Snake. No joke, it's super easy to control.
Aa, kolum.
You'll be leveling up fast.
Ha, dur sizi boşuna bekletmişim. Ha, tamam. Hayır çocuğum. Dur, kalpler, kalpler atacağım size. Kalpler, kalpler.
Orayı görmediniz siz. Tamam mı? Teşekkür. Ha. Diğerinin interneti gitmiş. Birisi mi saklanıyor? Saklambaç mı? Değil mi? Evet. Tamam. Saklanıyor. Evet. Bakalım. Hala sayıyor. Beni görmedi. İstese. Diğeri nerede bu arada? Arıyor. <laughs> Ona bakmak için fotoğraf fotoğraf özelliğini kullan. Nerede lan o? Görmedi hala. Oradaki benim. Hayır hayır görmedi. İnşallah beni görmez. Hayır. Hayır.
Hayır. Evet, biraz da kutu açalım. Saklambaç güzel ve Uh. Diye yeni bir şey Gelsin bir kere de. Eh, pardon. Heh, tamam. Oho, bunlar aynı gele gele. Bugünlük videom bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.